Ben Hollanda'dan geliyorum. İsmim Ersin. 40 yaşındayım. Bundan önce çok diş ağrısı çektim. Dişlerim bakımsızdı. Genelde kırıklar vardı, iltihaplanma vardı. Ve sonra bir düşündüm. Ben dişimi yaptırmam gerekiyor diye düşündüm. İnternetten biraz araştırma yaptım ve Sanita'ya rastladım. Bir randevu aldım. Sonra bir tedavi planı oluşturuldu. 19 kaplama yapıldı. 2 tane kanal tedavisi yapıldı ve 4 tane implant takıldı. Genel olarak böyle gelişti. Evet, kafamda belirli bir sorular vardı. Çünkü ben bazı arkadaşlardan, kişilerden, dostlardan görüyordum böyle bazıları dişlerini yaptırdığında böyle belirli bir farklılık oluyordu yani. Renk olarak bir karar kıldım çünkü ben böyle aşırı beyaz istemiyordum. Doktor hanımla beraber kararımı verdim ve biraz daha doğal, kendi tenime yakın bir renk seçtik. İlk dişleri gördüğümde inanamadım. Çok mutlu oldum. İçimden ağlamak geldi. O kadar mutlu oldum. Doktor hanıma çok teşekkür ediyorum. Esra Hanım'a ve bütün grubuna ve bütün Sanita çalışanlara. Çok profesyonel bir gruplar, çok iyi bir sıcak sıcak bir aile gibiler. Bana çok yardımcı oldular. Çok mutluyum. Ben herkese tavsiye ederim yani Sanita'yı. Benim tanıdıklarıma, eşime, dostuma, herkese tavsiye ederim tabii ki.